Duvarlar. Kapı kasaları.
Kasaları. Patron sonra açayım mı? Hepsi çıkıyor. Bunlar.
Hayır.
Bir şey olmaz.
Yok yok, ondan şey olmaz.
Şuraya kadar su gelmiş abi. Yani bu 21.
Çantanın içerisinde
yüzyılda Bayrampaşa gibi bir yerde böyle bir olayın olması ve şu ana kadar da 3-4 gün içerisinde belediyenin, zabıtanın, hükümetin gelip burada bir çözüm bulamaması, bu insanların çoluk çocuğuyla parkta, orada burada yaşıyor olması çok acı bir şey.
şimdi takalım, anahtarlar da var burada. Hadi abi. Bizi görüyorsunuz. Bizim halimiz işler acısı olan bir şeyler yani bunlar.
Buranın sahibi siz misiniz?
Buranın sahibi benim.
İsminizi de söyleyin.
İsmim Azmi Kılıç. Erzincanlıyım. Refahiyeliyim. Pınaryolu köyündenim. İlgilenen bir yetkili yanımıza uğramıyor yani. Halimiz bu yani bizim.
Bu sel olduğundan beri belediyeden veya yetkililerden
Herhangi yetkili kimse bize gelip uğramadı yani. Sormadılar halimizi yani. Bizi yani ölümle baş başa bıraktılar. Bununla uğraşıyoruz yani şu anda.
6 nüfus yaşıyor bu dairede.
Altı nüfus yaşıyoruz. Yani zor çocuklar, komşuların bağırtısıyla dışarı çıkıldı yani bu.
Çocuklarını zor atmış dışarıya.
Komşuların şeyiyle çıkabildik yani dışarıya.
3,5 saniyede oluyor. 3,5 dakikada oluyor bu olay gelişiyor. O kadar kısa bir zamanda.
Evet. Diğerlerine de bakalım Ahmet abi.
Bak abi.
bakacağız yani.
Al işte buralarda odalar. İki aile yaşıyorum ben burada yani. Burada iki aile yaşıyorum.
Kendini tanıt.
İsmim Ertan Orhanbaş. Yıllardır, aşağı yukarı 17 yıldır burada oturmaktayım, ikamet etmekteyim. Yıllardır bu sorunu, sel sorununu çare bulmak için gitmediğim makam kalmadı. Yani belediyede Fen İşleri Müdürlüğü'nden tut da Atilla Başkan'a kadar Bu makamlara başvurdum. En son başvurduğum makam BİMER'den, E-Devlet'ten Başbakanlığa dilekçe yazdım. 100 metrelik bir çalışma oldu ama yine sorunlara çare bulunamadı.
Sebebi neden oldu bunun?
Sebebi buranın alt taraftaki daha önce gider vardı. Bu gider kapatıldı. Burada buraya gelen sel miktarı, su miktarı şöyle söyleyeyim, gerekli yetkili mercilere de bunları ilettim. Buraya gelen su miktarı yani artık yani hesaplayamıyorum. Yani bir aracı değil, belki yüzlerce aracı sürükleyecek vaziyette. Videolarını kayıt ettim, belediyelere gösterdim, ona göre çalışma yapılsın diye. Binanın yan tarafındaki su gideri 150 santime 75 santim yüksekliğinde ki su yükselerek buradan geçiş yapmak istiyor ama arka tarafta geçiş olmadığı için ne oldu? Burada biriken sular en son noktaya geldi. Hatta şunu da söyleyeyim. Başbakanlığa benim yazdığım dilekçede bundan sonraki bu olaylarda, sel olaylarında ölüm kaçınılmaz diyerekten de altına not düştüm. Aynı zamanda bundan önce de yine belediyede gerekli mercilere bu şekil söyledim. Ama sonuçta bugünlere geldik.
Evet. Hala yerlerde su var.
Evet.
Genelde şu binanın sebebiyet bu binadır yani bizlere suyu şu arkadaki olan bina.
Şöyle bu
O yeni mi yapıldı?
Yeni yapıldı orası. Orada gider vardı daha önce.
itfaiye çekmedi buradaki suyu. Çatlaklar emdi temele.
İstersen
Peki itfaiye gelmiş miydi?
Gelmiş. Biz yoktuk. Ben bir şeye gittiydim. 1-2 saatlik bir yere gitmiştim. Bir işim vardı telaşla. O arada su çekilmiş.
Peki belediyeden kimse gelmedi mi buraya?
Belediyeden zabıta gelmiş. Ben o vakitte yoktum işte. Bu arada oluyor ne olduysa.
Zabıtanın üstünde yetkililer hiç kimse gelmedi.
Yok, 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 yok.
Millet çoluk çocuğunun kurtarmaya, canını kurtarma derdine düşmüş yani.
Evet, evet.
Bunlar bittikten sonra
Arkadaşımız yan komşu, özür dilerim. Yan komşu arkadaşımız çocuğunu suyun içinden ayağıyla çekip kucağına alıyor. Kendi canını artık hiçe sayıp bu arada da kapı tepiyor. Çelik kapı patlatıyor. Yani üzerine doğru parmağı kırılıyor. Yani Allah göstermesin, şurada bir kurtuluş yönümüz de yok. Yani hadi diyelim ki ön taraftan geldi. Pencereden çıkmaya kalksak korkuluklar var. Veyahut da arka taraftan buradan girdiğini farz edin. Bu tarafa kaçmaya kalksak eşyalar bizi sıkıştırıp bir yere muhakkak ölüm
Suyun yükseldiği nokta belli.
Adam boyu.
Tabii adam boyundan fazla yani. Yani baktığın zaman
Evet.
Evet.
yaklaşık 1.90 boyunda, 1.90 civarında su yüksekliği var.
Benim boyum 1.85.
Üç taraf daha şey.
Burada kaç nüfus yaşıyordunuz abi?
Burada 3 nüfus yaşıyoruz. Benim eşim ve çocuğum.
Eşiniz ve çocuğunuz.
Bir tane çocuğum var. O da kendisi zaten şeyde sizin gibi haber olaraktan değil de sinema çekimleri yapıyor. Asistanlık yapıyor.
Ve bayramın birinci günü olan bu olayda bayram süresince bu arkadaşlar hiçbir şekilde destek bulamıyor. Millet bayram yaparken bunlar burada kapının önünde, çadırlarda, parkta, bahçede çoluk çocuğuyla yaşıyorlar.
Sebebiyeti yani şu yeni yapılan inşaattır.
Yani 6 gündür buraya kimse
Parkta yattım.
Hayır, kimse bir tane bir fert uğramadı yani buraya şu anda.
bir
Şey aradı.
Gökhan, telefonla aradı.
Gökhan Barakoğlu aradı.
sadece telefonla.
Telefonla.
Dün telefonla aradı onu da.
Leyla Aygün aradı dün akşam. O da herkes artık iş işten geçtikten kere aradan 4 gün geçti. Allah
Biz CHP olarak sonuna kadar olayın arkasında olacağız. Temennimiz yerel yönetimin, belediyenin, kaymakamlığın gelip burada bu arkadaşlara zarar gören bu vatandaşlarına sahip çıkması. Bunların maddi manevi her türlü yardımların yapılması, tekrar yaşam alanlarına geri dönmesi. Bundan sonraki süreç için de bu bölgenin bu afeti yaşamaması gereğiyle buradaki altyapının komple çözüme ulaştırılması. Bu anlamda biz Cumhuriyet Halk Partisi Bayrampaşa İlçe Teşkilatı olarak, belediye meclis üyelerimiz olarak, milletvekillerimiz olarak her zaman bu işin arkasında olacağız. Sonuna kadar da takip edeceğiz.
isterseniz üst iki odayı da çekin. Orası daha felaket görülüyor.
Şu şeyi de sonunda arka tarafı da çeksin arkadaş. Bu binanın olduğu yeri.
Bu dolaplar hepsi yerdeydi. Ben kaldırdım onları.
Su mu attı?
Buzdolabı. Yani
Hani şey de sökülmüş herhalde.
ne? Kırıldılar.
Petekler metekler çıkmış.
Kırıldılar, kırıldılar. Petekler dahi sökülmüş. Kırıldı. O şekil şiddetli.
Şuraya baksana ya, kapının ortasına çekmiş almış.
Bu koltuk yan tarafta yatağın üzerindeydi, tavanda.
Hmm.
Onlar rengarenk olur, rengarenk. Şunun dolaplarını patlamışlar ne diye böyle şey yapmış bunlar anlamadım ki. Şu gösterelim görsünler.
Sen böyle bir gel abi.
Ya şuradaki o zaman buradan mesela ben anlatabilirim. Ben şu karşı dairede oturuyorum. Buradaki çelik kapı olduğu gibi üstüme fırladı. Çocuk kucağımda. Şu yani parmağım kırıldı, bacağımda görüyorsun zaten. Şöyle göstereyim.
Hmm.
Bayağı bir zedelendi yani ölümden döndük. Su seviyesini görüyorsunuz zaten. Yani ben burada olmuş olsam bu su seviyesini görüyorsunuz bak. Kendiniz görüyorsunuz.
Adam boyu evet.
Benim boyumu aşacak şekilde. Ben karşı dairede oturuyorum bak.
Dur.
Şu kapı olduğu gibi üstüme fırladı. Ben tam şuradayım. Tam ben şuradayım. Şu kapı olduğu gibi üstüme fırladı. Bu kapı bak. Biz kaldırdık buraya. Düşün yani ben nasıl kurtuldum, ben şu an ona şükrediyorum yani. Hani Allah bizi çoluk çocuğumuza bağışladı da. Bu daire de benim dairem oluyor yani. Herkes merdiven üstünde, ben tek kalmıştım. Ben yeni taşındım. Ben kiracıyım yani. Bundan önce olmuş yani.
Ama bu seviyede olmamış hiç.
Ama bu seviyede bu kadar olmamış yani. Arka tarafta yeni bir bina yapılmış. Belediye de izin veriyor.
Hmm.
Düşün yani şu benim eşyalarım. Kalacak bir yerim yok. Ne yapacağım, ne edeceğim? Şu an düşünüyorum. Çoluk çocuğum hep dışarıda. Bakın su seviyesini görüyorsunuz. İki tane çocuğum var. Biri 1 yaşında, biri 3 yaşında. Yani Allah etmesin gecenin geç saatlerinde olmuş olsa, uykuda olsak biz buradan nasıl çıkacağız? Bakın televizyon seviyesine gelin bakın. Görüyorsunuz yani. Ben buradan nasıl kurtulayım bak. Görüyorsunuz boyumu aşıyor yani. Su seviyesine bakın yani. Gördüğünüz gibi eşyalar hep benim eşyalarım. Nereye gideceğim, ne yapacağım şu an? Kara kara düşünüyorum. Elimizde avucumuzda kiracıyım ben burada.